Bir numara Onur kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lama sen ajan mısın oğlum ya?
Benim adım Ajan Mahmut. Şaka şaka. Onur.
Ee, ben Mevlüt Efe, arkadaşım Onur. <clears throat> Bu sefer atletle şey güreş yapacağız. Önceki güreş videolarımızda normal yapmıştık. O da çoğunlukla benim evimdeydi. Şimdi biz sürekli video atamıyoruz. Eğer siz beğeni atarsanız süre, sürekli her gün video atmaya çalışacağız. Gelme. <clears throat> ee, şimdi biz bu sefer atletleyiz. Şimdi Onur Torbalı'da, ben Balıklova'da olduğum için uzak uzağız birbirimize. O yüzden her zaman video atamayacağız ama siz bir milyon beğeni, yorum, abone ve bildirimleri açarsanız, bir de her videomuzu izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden videomuza geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Başlıyoruz lan.
He.
Şunu çek. Size şaka şaka.
Vurmak yok demişti ha.
Tamam.
Şılaks!
Şlaks!
Aa!
Evet, gerçekten şlaks. Oh!
Olamaz. Beni fırlatacak mı lan? Hayır. Lan götümden düşüyor. Beni ayağa kaldırmayacaksın ha. Hep beni yerde tutman lazım. Oğlum gelsene. Beni yukarı ayağa kaldırmayacaksın. Hep ben yerde olmam lazım. Yok öyle. Ayağa kalkıyorum bak, ayağa kaldırmayacaksın. Vallahi şak şak nasıl ses geliyor. Bak sıktırmak yok, sıktırmak yok. Bak acıdı.
Sıktırmıyorum ki.
Sıktırıyorsun oğlum.
Ah.
Allah.
Ben kameranın üstüne düşedim.
Sıçabilirim ha. Oh. Arkadaşlar çok üzgünüz. Olamaz.
Şans bitiyor.
Hayır.
Adamın götü kırıldı.
Lan lan.
Aa, çizme lan.
Çizmiyoruz oğlum. Lan bak sıktırma.
Sıktırmıyoruz.
Sıktırıyorsun oğlum.
Ah. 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 Ah.
İyi oldu, benim üstüm kaldı.
Arkadaşlar bu video bir beğeni gelmezse bakın size külahlar değişiriz. Bununla da.
Ne vuruyor lan?
Deme. Aa! Aa! Dişim kırılmadı. Ya ona dua et. Kırılsaydı bittiydik. Lan oğlum ikiye bir de gidiyorum ha. Oh. Like, beğeni, bildirim, oh, yorum, abone.
No! Vurmak yok.
Lan lan kalkamıyorum pehlivan.
Vurma. Vurma diyorum.
Aa! Cücüğüm. Cücüğümü sıktı lan. Bak cücüğümü sıkıp durma ha. Vallahi döverim.
Vurma.
Cücüğümü sıkma sen de. Zaten biricik cücüğüm var.
Ya be.
Evet, bir tane cücüğüm var.
Dur lan. Ah.
Ne ah lan ne ah ah!
Ah. Evet.
Var ya parmağım kırıldı dedim.
Sen hoş. Ah.
Ne oldu? Oh! Allah'ım her yerim acıyor. Ağzım burnum acıyor. Lan ne oluyor? Ben ayağa kaldırmayacağım. Ben ayağa kalk kalkamayacağım bak ha.
Ah.
Sen ne yapıyorsun?
Ayağa kaldırmıyor.
Bana mekik mi çektiriyorsun lan?
Ayağa kaldır.
Ben seni kaldırmam ki. Ben seni kaldırmam ki. Sıçabilir miyim lan kafana?
Oh.
Kamera selam.
Fuck you.
Oo ben duyuyorsunuz mu? Fuck. Alın size fuck. Aşağı. Şaka yumruk gösteriyorum sadece. O çektim şu da baş parmaktı. Ne üflüyorsun ya?
Ah. Ah.
Videoyu bitirelim mi arkadaşlar?
Hayır.
Hayır dedi, devam ediyoruz.
Ah.
Jilet gibi.
Sen
Adeta jilet gibiyim dercesine.
sen gerçekten götüne.
Vallahi adamı on ikiden vururum dercesine. Ah lan! Elim acıyor, elim acıyor, elim acıyor. Dur sırtını çınlayayım. Dur sırtını. Oha! Ayaktan atış.
Ne oldu lan, atacak mıydın? Aha atarsın kanka. Ha ha. Oğlum terlemişsin lan, elim kayıyor. Arkadaşlar aa!
Videoyu bitir.
Arkadaşlar video bitmiştir.
Arkadaşlar video bitti.